Bütün dünyadaki Müslümanların bu zulümlerden kurtulması için Türkiye'de milli görüşün iktidara gelmesi lazım.
Bir lider, idealleri uğruna parlak kariyerini bir kenara bırakan ve zorluklarla dolu bir mücadeleye gönüllü olan genç bir mühendis. Kurduğu partiler teker teker kapatılan, millet iradesiyle iktidar koltuğuna oturduğunda tanklarla görevinden uzaklaştırılan bir başbakan. Necmettin Erbakan siyasi yaşamı boyunca ideallerinden hiç taviz vermedi. Onun siyaset felsefesini anlamayanlar zaman geldi onunla alay etti, zaman geldi yasaklarla önünü kesti. İlerlemiş yaşına ve rahatsızlığına rağmen hayatının son günlerini dahi ülkeye ve İslam coğrafyasına hizmet için çalışmakla geçirdi Erbakan. Ve iki bin on bir yılında Türk siyasi tarihinin belki de en çok mağdur edilmiş liderlerinden biri olarak Hakk'a yürüdü.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gelecek vaat eden bir mühendisken tüm kariyerini bir kenara bırakıp siyasete atıldı Necmettin Erbakan. Adalet Partisi'nden adaylığı Demirel tarafından veto edilince Konya'dan bağımsız aday olan Erbakan tam iki vekile yetecek kadar oy aldı. kırk yılı aşkın siyaset hayatı boyunca ideallerinden hiç taviz vermedi o. Necmettin Erbakan kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti.
üç Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz Cumhuriyet.
Erbakan A P'ye meydan okuyor. Hedef A P oylarını parçalayıp mecliste bağımsız bir ekip kurmak.
Necmettin Erbakan'ın Adalet Partisi'nden milletvekili adaylığı Demirel'den veto yemişti. Ancak o yılmadı. Konya'dan bağımsız milletvekili seçildi. Aslında Erbakan parlak bir akademik kariyere sahipti. bin dokuz yüz elli altı yılında kurduğu Gümüş Motor Fabrikası yılda beş bin dizel motoru üretiyordu. yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası askerler Eskişehir Demiryolları Cer Fabrikası'nı Erbakan'a teslim etti. Bu genç mühendis ve arkadaşları el ele vererek Türkiye'nin ilk ve tek yerli üretim arabası devrimi yaptı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş Vatan.
Erbakan nihayet partisini kurdu. Partilerden istifalar bugün başlayacakmış. Erbakan'a göre Adalet Partisi'nin sola kayarak sağda bıraktığı boşluk doldurulacak.
Sağcı ve solcu bu iki e, görüşün ortaya çıkması Türkiye için kendi öz yapısına uygun bir çıkış değildi. İşte Erbakan Hoca e, görüşünü milli görüş olarak ifade etmiştir. Yani halk da onu ne sağcıyız ne solcu, hak yolcuyuz hak yolcu diye slogan haline getirmiştir. Erbakan Hoca bu iki görüşün ikisinin de bizim özümüze yabancı olduğunu, bizim maneviyatımızı hiçe sayan bir görüş olduğunu, mesela bizde yani inancımıza göre faiz. Allah ne diyor? Siz faizde kar var zannedersiniz, halbuki serveti yer bitirir.
Milli Nizam Partisi sanayileşmeyi ve kalkınmayı hedef görüyor, milli ve manevi değerlerden taviz vermeden bu hedefe ulaşılabileceğini vurguluyordu. Partinin hedefi programına şu satırlarla yansımıştı. Partimizin, milletimizin manevi kalkınma yanında müsbet ilimlerde ve teknikte taklitçilikten kurtulması, yapıcı, keşf ve icat edici gerçek bir inkişafa ve her sahada büyük şahsiyete erişmesini gaye edinmiştir. Erbakan'ın muhafazakar dünya görüşü, manevi değerlere yaptığı vurgular zaman zaman eleştiri alıyordu. Ancak o, inancından ve ideallerinden hiç taviz vermedi. Bir mühendis efendi çıkmış, İmam Gazali'yi ve İmam Rabbani'yi okutacağız diyerek iktidara geleceğini ümit ediyormuş. Böyle şey olmaz.
Demirel Konya'ya geliyor. Konya'da bir miting yapıyor. Diyor ki genç bir mühendis arkadaş çıkmış, herhangi bir partiden de desteği yok. Hal böyleyken buradan milletvekili seçilecek. Tek başına ne yapabilir ki diyor. Bir partiye bağlı olmadıktan sonra. Bir çiçekle bahar olur mu diyor. Böyle bir meydan okuyor kendisine. Tabii Erbakan Hoca da köylerde. Köylerden gelir gelmez kendisine bu durumu iletiyorlar. Kürsüye çıkıyor. Kürsüde esas anlatacaklarını anlattıktan sonra şimdi sıra geliyor Demirel'e cevap vermeye. Bu arkadaş ne demiş? Bu arkadaş demiş ki bir çiçekle bahar mı olur? Ben de biliyorum bir çiçekle bahar olmaz. Ama her bahar bir çiçekle başlar.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Necmettin Erbakan, Kıbrıs Barış Harekatı'nın mimarlarından biriydi. Ancak bin dokuz yüz seksen öncesinin diğer hükümetleri gibi C H P M S P koalisyonu da çok uzun ömürlü olmadı.
Semih Sancar Paşa'nın söylediği, bak Sayın Erbakan, bundan evvel iki defa askeri gemiye bindirdik. Adamlar ikaz edince vazgeçildi. Eğer bir daha askerimiz gemiden aşağı inerse Kıbrıs meselesi diye bir mesele olmaz. Yani artık bizim Kıbrıs'ta çıkartma yapmamız mümkün değil. Erbakan Hoca kendisine dedi ki hayır.
Kesin garanti veriyorum ki harekat başlarsa sonuna kadar gidecektir diye. Onun üzerine e, Semih Sancar, peki hazırlık yapalım mı? Yapın. Ve ondan sonra bir cuma günü <laughs> olsun, cumaya yetişmez, cumartesi gidelim dendi. Ve o dönemde Ecevit de döndü Londra'dan. İyi ki dedi hazırlığınızı yapıp harekat kararı almışsınız dedi. Yani harekat kararının alınışında Ecevit şeydeydi, Londra'daydı.
Silahlı kuvvetler kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
on iki Eylül darbesi tıpkı diğer siyasi liderler gibi Necmettin Erbakan için de yasaklı dönemin başlangıcı anlamına geliyordu. Millet iradesini hiçe sayanlar milyonlarca insanın desteklediği bir lideri hapse atmaktan çekinmedi. on altı Ekim bin dokuz yüz seksen.
Erbakan tutuklandı. M S P lideri ve iki arkadaşı dün sabaha karşı evlerinden alındılar.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan referandumun ardından Süleyman Demirel, Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan yeni partileriyle yeniden siyaset sahnesindeydi.
Siyasette bazı insanlar vardır, hazıra konmuştur. İktidardaki partiye genel başkan olmuştur. Mesut Yılmaz gibi, Tansu Çiller gibi. Bazı insanlar da vardır ki tırnaklarıyla kazıya kazıya, kazıya kazıya gelmişlerdir. Bunlardan birisi Başbuğ Türkeş'tir. İkincisi Erbakan Hoca. Bu konudaki örneklerden biridir. Bir hareketi sıfırdan bin dokuz yüz altmış beşte birinci parti olma noktasına getirmiştir. Daha sonra da evlatları, öğrencileri iktidar olmuşlardır.
bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan Refah Yol Hükümeti ile Necmettin Erbakan siyasi hayatında ilk kez başbakanlık koltuğuna oturdu. Ancak Türkiye'de askeri vesayet varlığını sürdürüyordu ve demokrasi tarihinin karanlık sayfaları bir kez daha yazılıyordu.
Endişeler üzerine bir şey hazırlanıyor. Bir karar hazırlanıyor. Milli Güvenlik Kurulu'nun kararı. Bu kararı kurulun bütün imzaları, bütün e, üyeleri imza ediyor. Sonra bunu da, nasıl darbe sayıyorsunuz? Zorlayan yok, imzalamaz. O orada bulunan kurulun hükümet üyeleri bunu istemiyor idiyse imzalamaz, kalkar giderlerdi. yirmi sekiz Şubat darbeydi falan demeniz tamamen yanlış. Bu nesi darbe? Hükümet duruyor. Meclis duruyor. Anayasa duruyor. Kimseye bir şey dediği yok. Darbe.
Olacak, olacak iş mi yani?
yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle Necmettin Erbakan bir yıllık başbakanlık görevinin ardından önce iktidardan ardından siyasetten uzaklaştırıldı.
Elbette e, suç işleyen yargılanmalıdır. Ama asıl aktörler ortaya çıkarılmalı diyoruz biz. Asıl aktör. Asker maşa olarak kullanılmıştır. Ne söylediğimin elbette farkındayım. Altını çizerek söylüyorum. yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi sekiz Şubat sürecinde asker maşa olarak kullanılmıştır.
Necmettin Erbakan iki bin on bir yılının ilk günlerinde sol ayağındaki damar iltihaplanması sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alındığında başucunda Diyanet İşleri eski başkanı Lütfi Doğan vardı. Lütfi Doğan Yasin suresini okurken Erbakan şehadet parmağını kaldırdı. Hakka yürüyoruz hoca diyerek son nefesini verdi. yirmi sekiz Şubat Milli Gazete.
Türkiye'mizin, İslam aleminin, insanlığın ve bütün yetim coğrafyaların başı sağ olsun. Hicretin kutlu olsun. Hayatının her dakikasını Türkiye, İslam alemi ve insanlık için hak davası mücadelesiyle geçiren Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan, dünya misafirhanesindeki vaktini tamamlayarak ebedi hayata intikal etti.
Hoca çok nazik bir insandır, çok zarif bir insandır. Evet, çok kibardır. Hoca sizinle konuşurken mutlaka ayağa kalkar, ceketini ilikler, öyle oturur.
Beyefendi bir adamdı. Çok nazik ve çok edep timsali biriydi. Daha ben biz onun neticede e, onunla beraber çalıştığımız kişiler de daha bir defa olsun ceketini e, e, açık görmedik. Son derece nazik, zarif, böyle saygılı bir insandı ki bulunduğu yerde çok daha rahat hareket edebilirdi.
Çok yıllar önceydi. Ben daha o zaman e, Bilkent'te hocayım. Dışişleri Bakanlığı tarafından Bosna ile ilgili bir konferansa katılmak üzere İran'a gönderildim. Aynı seyahatte hocamız da davetli, o da gidiyor. Ondan sonra uçakta konuşuyoruz. Toplantıdan sonra dönerken bana dedi ki siyaseti düşünüyor musunuz? Ve ben hayır efendim dedim. Ben Bilkent'te hocayım. Biliyorum dedi, Bilkent'te hocasınız. Ama düşünüyor musunuz? Vallahi şimdiye kadar düşünmedim dedim. Ve bana cevabı inşallah, inşallah dedi. Ben de kendi kendime niye inşallah dedi ki acaba dedim. Üstünden yedi yıl geçtikten sonra kendimi o partide <laughs> buldum. Bu bence çok enteresandı. Zeminini, zamanını bekledi.
Necmettin Erbakan'ın cenazesi her kesimden binlerce insanı aynı camide buluşturdu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gönderdiği çelenkse cenazede öne çıkan ilginç bir ayrıntıydı. Ve o çelenk Türk Silahlı Kuvvetleri yirmi sekiz Şubat için Erbakan'dan özür diledi şeklinde yorumlandı. iki Mart Radikal.
Erbakan'ı son yolculuğuna İstanbul'da yüz binler uğurladı. yirmi sekiz Şubat'ın cenazesi.